Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu kafesimizden başlayalım dedim. Ee, hiç kuş kalmadı üretimhanede. Bir avuç kuş kaldı. En arkadaki rainbow da satıldı. Ee, kalanlar şu an için bunlar. Ee, bir tane şurada bir damızlık dişim var. Ya onu da göndermeyi düşünüyorum. Yalan yok. Ee, takım çünkü son dönemlerde güzel anlaşamaz oldu. Ee, dişi erkeğe vuruyordu. Erkek dişiye vuruyordu. İstemiyordu. Aslına bakarsanız biraz erkekten kaynaklı. Ee, tam böyle çiftleşecek alıyor. Bilinçli olarak dişiyi yere düşürdüğünü gördüm. Dişi de sinirleniyor haliyle. Çok aşırı derecede kızgın bir dişi ama e, bununla artık yola devam etmeyeceğim. Çünkü erkeğin kanı gerekiyor. Dişi çekinik. Çekinik çok fazla kuşum olduğu için mecburen erkekle devam edeceğiz. Bir tane dişi attım, deniyorum. Geçenlerde göstermiştim. Bu arada bunlar da harbi kaşınıyor ha. Yemeğin ağzı kapanmış. Şimdi bunlar kaldı arkadaşlar. Bir tane şurada görmüş olduğunuz şu ortadaki dişim kaldı tek olarak. Tek dişi o var. Bir tane rainbow takım, bir tane çek takım arkadaşlar. Ee, bir tane de ayrıyeten yetişkin dişi kaldı. Haricen başka kuş kalmadı. Şimdi nerede o kuşlar? Hepsini gönderdik. Ee, Bodrum'a giden oldu, işte Kadıköy'e gönderdiğimiz oldu, ekstradan e, Amasya'ya gönderdiğimiz oldu. Oldu yani hani bayağı bir kuş gönderdik. Ee, kalanlar bunlar. Şimdi yuvalıklarımızı açacağız. Ee, kuşlarımızda bir genel durumlara bir bakacağız. Neler var neler yok. Hepsini güzelce bir inceleyeceğiz. Ee, şimdi yakın bir zamanda yavrularımız çıkmaya başlayacak. İlk yumurtamız ayın on üçünde gelmişti. Ee, on üçünden itibaren on beş gün sayacağız. İşte onun üzerine e, yumurtaların çıkışını bekliyoruz şu anda. İlk yavrularımız çıktıktan sonra da inşallah e, güzel güzel onları büyüteceğiz. İşte yuvadan toplama videolarımız gelecek. E, böyle eğlenceli içerikler olacak. Bir de biraz böyle formatı değiştireyim diyorum. E, yani e, birkaç istek var bu konuyla alakalı olarak. E, onları da ilerleyen günlerde hani değerlendireceğim. Ha, şu videoyu çek dediğiniz bir video varsa, kanalda olmayan, yani formatı şu tarz olsun diyen varsa e, sizler için özel videolarda çekebilirim. Birkaç böyle istek geldi. Onları da değerlendirme aşamasındayım. Hani olur mu olmaz mı daha tam emin değilim ama siz e, bana önerilerinizi yapın. Ben vaktim el verdiğince, e, elimden geldiğince yapmaya çalışırım artık. E, o videoları çekmeye çalışırım. Şimdi hemen şuradan ben bir taburemi çekeceğim arkadaşlar. Yuvalıklarımızı açacağız. Detaylı şekilde bir göstereceğiz. Bir numaradan başlıyorum. Bir numaralı takımımızda hoppa, şöyle gördüğünüz üzere üç altı tane yumurtamız var. Son yumurta arkadaşlar geldi. Geldikten sonra bir daha da yumurtlama zaten. Bu altı yumurta da kaldı. Hani bunun üzerine zaten daha yumurta olmaz. Ki kendi fixtir yani altı tane yedi tane yumurtlar, başka da üstüne çıkmaz. Şu an en normalini yapmış. <laughs> Yani e, bunun üzerine de zaten çıkmadığı için dişiyle erkeğin kapasitesini beraberlerken kapasitesini biliyorum. E, ve şu anda yani bu erkekle bizim son sezonumuz. Bunu arkadaşlar göndereceğiz. Şöyle göndereceğiz. E, dişiyi farklı bir erkekle eşleyeceğim. Yani paso bulutun renginde yavrular al- alabilmek için hatta ve hatta böyle hani kafamda çok deli şeyler dönüyor. İnşallah e, tekrardan ben o kuşlara geri dönmem.
Çok talep var çünkü. Gerçekten çok fazla talep var. Ee, burada bir altı yumurtam var ama şu yumurtada bir şey gördüm. İnşallah ya ilktir ya son. Eğer ki bir sıkıntısı varsa. İnşallah sıkıntısı yoktur ama varsa da ya ilktir ya son diyeceğim. Yokmuş, tamam. Arkadaşlar yumurtanın üzerinde şöyle bir şey gördüm de umarım belli oluyordur videoda. Ee, ilk yumurtaymış. Ya çıkmasına yakın. Muhtemelen içeriden ufaktan böyle bir çatlatmalar başladı. Bu da altı tane yumurtladı. Ee, daha da yumurtlamadı arkadaşlar. Bunları da beklemedeyiz. Ee, buradaki takımım da bu sezon son. Yani ilk ve son sezonumdu. Çünkü ben e, evet parçalı seviyorum ancak bu tarz parçaları istiyorum e, üretimhanemde. E, ilerleyen günlerde dediğim sürpriz de şöyle bir şeydi. Hani belki e, yani şu bulutun renginin birebir aynı yavrular alabilmek için, aynı soyu devam ettirebilmek için belki biraz irileştirme amaçlı bir tek jumbo erkek alabilirim böyle kırık ayarında ama bulutun renginde olacak böyle parçalı. Ee, onu yetiştirip hani şu dişiyle eşleme yapabilirim diye düşündüm. Ama tabii bu daha net e, bir şey değil. Burada beş yumurtam var. Daha yani üzerine üç gün geçti yumurtlamadı. İnşallah yumurtanın bir devamı gelir diye düşünüyorum ama hani beş yumurta da çok e, az bir yumurta sayısı değil. Ortalama. E, bunun üzerine çıkarsa iyi olur. Çıkmazsa da hani çok da aşağılarda kaldı diye sayamayız. E, dört numaraya gelelim. dört numarada arkadaşlar bahsettiğim eşleme zaten e, o kremino dişinin erkeğiyle dişisi. E, yuvaya girmiş dişi. Düzenleme var. E, o nedenle rahatsız etmiyorum. Yani şöyle söyleyeyim, ufaktan böyle bir anlaşmalar var ama hani baktım e, dişi biraz şey bir dişi, böyle çok hareketli. E, erkeğin de biliyorsunuz agresif. Agresif olduğu için biraz dişileri bıktırıyor, canından bezdiriyor. E, eğer hani erkeğin baskıları e, şey olursa, çok da işlemezse dişiye e, biraz ayırma yapacağım. Çünkü bunlara sadece bir kür dönemi kadar ayırma yaptım. Öyle büyük, uzun böyle büyük bir ayırma yapmadım. Burada yedi yumurtam var. Gerçekten kızım Allah nazarlardan saklasın. altı yedi tane yumurtamız var. Ee, beklediğimin üstünde, çünkü geçen kuluçka daha az verdi yumurtayı diye düşünüyorum. Ee, hatırlıyorum pardon. Ee, eğer ki bu kuluçkada yani bütün yavrularını çıkartıp büyütebilirsek ki inşallah yavru renkleri beklediğim tarzda gelir. İnşallah. Eğer öyle gelirse yani benim için çok daha iyi olur. Hem çek yavru da ayırmam gerekiyor kendime. Ee, ama olur da böyle beklediğim ayarda gelmezse e, bir değişiklik yapmak zorunda kalacağım. Çünkü e, bunlar da D F veriyor, bunlar da D F veriyor. Nerede kardeşim benim çek yavrular? Ben tek takımın gözüne mi bakacağım? Yani o yüzden e, bütün umudum bunlarda. Sırf şunların gözünün içine bakmamak için. Başka hiçbir şey değil.
Çünkü ben öyle tek takımın peşine koşmayı sevmiyorum arkadaşlar. Gelecekse rengarenk gelsin, ben çaprazlama yapayım istiyorum. Burada da bir yedi yumurtam var. Ufak yumurtalar ama güzel en azından yani e, dolu yumurtalar. Bir tanesinde galiba bir sıkıntı var gibi. İnşallah sorun olmamıştır. üç, altı, yedi tane yumurta var. Şimdi bu taraf birazcık şeyli, dalgalanmalı. Yani e, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yani on ikide zaten yok da. E, beklediğim performansın bir tık altına kaldılar. Çok talep var diye midir nedir bilmiyorum başımıza gelen E, olaylar var burada. Şimdi arkadaşlar bu dişimin biraz, evet görüyorsunuz yine yumurtası var. beş tane yumurtası var burada. Yani bu düzenli yumurtluyor çok şükür. Bunda bir sıkıntı yok. Hatta geçen kuluçka bunda bir problem vardı. Bu kuluçka düzeltti ki zaten inanıyordum düzelteceğine. Tek problemimiz erkeğimiz halen de tellerle çiftleşiyor. Şimdi buradaki takımımız bir tüye giriyor, bir tüyden çıkıyor. Hiç beklemediğim şeyler ve yuvası zaten boş. Leş gibi yapmış yine yuvayı. Ee, zaten leş gibi, yine iyice leş gibi yapmış. Ee, bu sefer de dişi tüye girdi. Yani bilmiyorum bunlar neyin kafasını yaşıyorlar ama bir türlü yumurta alamadık bunlardan. Aldık ama e, pek hoş bir yumurta değildi. Buradaki takımın da geçen kuluçka o kadar güzel bir performansla ilerlerken bu kuluçka nedense böyle bir e, ayağı taşa takıldı diyelim. Yani bakayım düzenli mi gitmiş? Aslında çok da düzensiz değil. yirmi bir, yirmi üç, yirmi altı, yirmi sekiz diye gitmiş. E, ama arkadaşlar hani yani ne bileyim az. Gerçekten az. Şu an e, yumurtanın büyüklüğü olsun, e, kuluçkanın geç gelişi olsun. Hani azdan kastım şu, daha bitmemiş bir kuluçkaya az denmez hani yumurtalarına ama e, şu an dolu dolu gösteremedi bu dişi kendini diğer kuluçkadaki gibi. Ona üzüldüm. E, ama belki yanıltır, belli de olmaz. Üzüldüğümüz şey bu olsun. Oha! Ne yaptınız lan? <laughs> Ben nasıl temizleyeceğim onu? <laughs> Oha, manyaklara bak. Oğlum o kadar yattığına değse var. Düzensiz. Heh, diğer bir fiyaskomuz bu. Düzensiz yumurtluyor arkadaşlar. E, dört yumurtası var. on sekiz, yirmi, yirmi üç, yirmi yedi. Olaya bak. Yine yumurtlamadı. Yani e, üç gün burada vermiş ya da dört gün burada vermiş. Artık herhalde beş gün burada verir. Abi altı gün falan burada verir. <laughs> Öyle gidiyor valla. Ha, bu halen daha yumurtlamadı. Halen daha yumurtayı oluşturmadı. Yuvamız gördüğünüz üzere boş. Yani burası biraz şey gibi. E, piyasa dalgalanıyor. Buranın piyasası biraz dalgalı. E, o yüzden yani şu taraf biraz daha tatmin edici. Arka taraf iyice tatmin edici. İnşallah e, böyle de devam eder. Artarak tabii. Ha, e, bunun dişisi yok arkadaşlar. Bunu ilerleyen videolarımda anlatacağım. E, anlayacaksınız neden olmadığını. Bunu ben çıkarttım, ayırdım. Şimdi sebebine geleceğim bir sonraki videolarımda. E, burada iki tane yavrum kaldı. Diğer ikisini yeme düşürdük. Onları göndereceğiz. E, son iki yavrum kaldı. Bayağı da güzel kirletmişler yuvayı. Bunları tabana indirip artık yuvalarını çıkartmak gerekiyor. Bunlar artık böyle böyle yeme düşerler. Biri satıldı. Birini de zaten ben kendime bıraktım.
Buraya gelelim. Burada beş yumurtamız var. Neden altıncı gelmedi? Halen daha emin değilim. Aslında yirmi sekizinde gelmesi gerekiyordu. Gelmedi. Bakalım. Şimdi şöyle bir taburemizi kaydıralım arkadaşlar. Buralar güzel. Şimdi Rainbow'lara başladık. Güzelleşmeye de başladı. sekiz yumurta. Maşallah. Vallahi bu kızım gidiyor herhalde. Bu senenin rekoruna gidiyor. dokuz galiba bu senenin rekoru. Ee, bir onu bulduğu anda rekor. sekiz yumurta yaptı. Allah nazarlardan saklasın. Beklemedeyiz. Ee, dört gözle kızımızı bekliyoruz. Ee, burada arkadaşlar beş yumurtam var. Ee, daha da devamı gelmedi. Ee, ben de altına farklı yerlerden yumurtalar kaydırdım. Mesela şunun yumurtası. İki tane bunun sağlam yumurtası vardı. Altına kaydırdım. Ee, bunun bir tane yumurtası iptal. Hemen onu alacağım altından. Fazladan yatmasın diye. Bir, iki. Bu hangisi? Bu üç herhalde. Şu iki kiminmiş? Ha, aynen. Bu ikisi onun. Bir tanesi alıyorum. Aynen beş. Yedi tane yumurtanın bir tanesini aldık arkadaşlar. İki tanesi zaten başkasına ait. Ee, buraya gelelim. Şimdi burada yumurtlamaya devam ediyor. Düzenli. Ama çok, çok büyük bir sıkıntı var arkadaşlar. Ee, dişi yuvaya çok sert girdiği için yumurtaların birçoğunu çatlatmış. O nedenle yumurtaların içinde oluşan yavruların bir kısmı ölmüş. Ve yumurtalar full dolu. Geçen kuluçka iki tane dolusu varken üç tane dolusu vardı. İkisi büyüdü. Ee, ama işte bu kuluçkada e, maalesef böyle bir sıkıntı yaşadık. Çok hızlı giriyor. Yani şimdi zaten göreceksiniz. Ay, yavaş girdi kız. <laughs> Vallahi bu sefer yavaş girdi. Demek ki e, yani böyle anlık olarak hızlı hızlı girmeleriyle alakalı bir şey. Ya da e, yuvada çok fazla böyle yumurtaların üzerine basıyor. İkisinden biri ama benim gördüğüm çok fazla sert girdi. Öyle göstereceğiz ya videoda girmedi. Şu yumurtamızı bir çöpe atalım. Ee, buraya gelelim. Burada güzel yavrular var. Hani Allah nazarlardan saklasın, bunlar fena ya. Hani bir tane siyah göz, hepsi beyaz, e, kırmızı göz arkadaşlar. Albinolar, beyazlar. Büyüyorlar. Şimdi bir bileziklerini bir takacağım bunların. Ondan sonra zaten e, sahiplendirmeye açık hale gelecekler. Yani derseniz ki bana dişi erkek fark etmez, hemen veririm ama e, ben mutlaka dişi istiyorum, ben mutlaka erkek istiyorum tarzında e, söylerseniz arkadaşlar yavruların cinsiyetinin belli olmasını beklemek zorundayız. Çünkü daha henüz belli değiller. Valla çok yavru isteyen var. Hani ilginiz için de ayrıyeten teşekkür ediyorum ama vallahi kalmadı ya. Büyüyor işte, bekleyin, beklerim derseniz beraber bekleriz. Ee, burada anam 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 anam. Ee, üç, altı, yedi tane yumurtamız oldu. Kızım istikrarlı bir şekilde devam ediyor. Böyle bir iki gün ara verdi ama devam etti ondan sonra. Şimdi burada kızım biraz çilekeş. Gel annem. Şimdi kalkmak istemiyor. Çok ellemeyeceğim arkadaşlar.
Yani bu ee, şu an bayağı bir yumurtaya yatıyor diyebilirim. Ee, kendi yumurtası da var. Birkaç tane kaydırdığım yumurtalar da var. Ee, onlarla beraber yatıyor kızım. <clears throat> Şimdi buranın yumurtalarını da oraya kaydırdım. Bu dişim burada arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz buna ne oldu? Bunu ve diğer kuşu, bahsettiğim diğer kuşu bir sonraki videomda anlatacağım. Merak etmeyin. Onların yumurtalarını kaydırmak zorunda kaldım. Zaten az çok tahmin ediyorsunuzdur da. Buraya gelelim. Burada arkadaşlar altı tane yumurtladı kaldı. Bir tanesi boş. Diğer geri kalanlar dolu. Çıkarsa nasipse artık beş yumurtamız. beşte hani altıda beş yaparsa iyi olacak. Burada beş yumurtamızın bir tanesi boş. Daha devam ediyor yumurtlamaya. Burada beş yumurtanın bir tanesi boş bıraktı. Kuluçka bitti. Yani şey, yumurtlaması bitti. Buraya gelelim. Şimdi burada altı yumurta var. altısı da dolu. Yumurtlamaya da devam ediyor. Ee, bu dişi, ha, ayırdığım dişi burada. Şimdi anlatacağım onu da dediğim gibi sonraki videomda. Şimdi burada arkadaşlar beş tane yumurtladı. Oha. Bir saniye, ölmüş arkadaşlar. Hayda. Ölmüş bu. Ölmüş. Niye öldü? Yumurta sıkışmış. Yumurta sıkışmış arkadaşlar. Ölmüş kızımız. Yumurta sıkışmış. Yani çok güzel gidiyorduk. Çok kötü denk geldi. Yumurtalar pertingo. Yani ne bu ışıkla bakar. Kuşların altına kaydırırım ama bunlar gitmiş arkadaşlar. Bu kuş öleli bayağı olmuş. Muhtemelen ya dün gece, çünkü sabah giremedim ben buraya. Ya girsem de zaten böyle tek tek kontrol edemem. Nereden bileceğim onun öldüğünü ama e, ya dün gece öldü ya da gündüz öldü. Bu kuş daha yeni ölmemiş yani, hani sıcak değil, kaskatı kesmiş zaten. Görüldüğü üzere. Yani bu kuş daha yeni ölmemiş. Tüh, çok kötü oldu ya. Bir tane, yani zaten şu an elimde dişim kalmadı da. Vallahi çok kötü oldu. Artık şu damızlıklardan koyacağız buraya da o dişin. Ya oho. Yumurta da tam böyle sıkışacak şeyi buldu ha. Zamanı buldu.
Ya bunlardan çok yavru istiyordum arkadaşlar. Ee, şimdi bu yumurtaları hemen ben bir ayırayım. Bir saniye. Yumurtalarını ayırdım arkadaşlar bunların. Ee, attım diğer takımın altına. Bakalım onlar yatacaklar. Ee, birkaç tanesi yaşıyor. İnşallah devamında ölmezlerse, çünkü böyle bir tehlike var. Kuş yaşıyor diye hemen atarsınız ama bir süre sonra ölü, ölü olur. Yumurtanın içinde ölmüş olarak yine bulursunuz. Yumurta içerisinde ölür. Ee, bu tamamen şeyle alakalı. Ee, kuşun e, o yumurtasının soğumasıyla alakalı bir şey. Buraya gelelim. Ya çok kötü oldu ya. Vallahi en kötü şuradan bir damızlık ayarlanacak mecburen. Ama bunlar da daha yani bir iki aya falan hazır. O sırada bir planım daha var şu an kafamda canlanan. Ee, neyse burayı göstereyim. Burada da altı yumurta var. Kızım iyi ilerliyor. Ee, şu an bir sıkıntısı yok çok şükür. Evet, burada da üç, altı, yedi, sekiz tane var. sekiz yumurta arkadaşlar. Bu takım da vallahi coştu bu kuluçka. Beklemedeyiz. Ee, bunlar da on yaparsa yine bu sezonun e, rekorunu şu takımla beraber kırmış olacaklardır diye düşünüyorum. Bu sezonun rekorunu. Normalde benim şu anda rekorum on beş. Yani on beş tane bulut yumurtlamıştı. Onun üstüne de yumurtlayan olmadı. Ee, burada bir, dört yumurta var. Bir tanesi boştu, aldım. Kalanlar e, dolmak üzere diyelim. Daha net değil hiçbir şey. Ee, buraya geldiğimde de e, şimdi aklımda canlanan bir plan daha var demiştim. Şuraya bir tane hazır dişimi attım. Şuradaki yavruların annesi. Yani şöyle şu anne babanın e, baktığı yavrular vardı ya. E, oradaki dişi işte. O anneye ayırdım yavrular hani büyüyor, dövmesin, kızışıyor diye. Çünkü o kendi yavrularını çoktan yeme düşürdü. Onun yavruları da bir tanesi hangisi nerede o? Ha, bir tanesi şu karşıdaki arkadaşlar, onun yavrusu. O erkekli, bir tanesi de bu. E, şimdi kendi yavrularını yeme düşürünce haliyle e, bir bu da boşa çıktı. Baba da diğerlerini düşürürken hani şu anda bu dinleniyor. Onda ayıralı oldu yine. E, bu kafese attım. Normalde diğer kafesteydi. Bu tarafa attım. Tabii siz stok video olduğu için bilmiyorsunuz ama şimdi dedim acaba ben bunu alsam, şu erkeğe mi atsam ki çok da mantıklı olduğunu düşünüyorum. İyi olur. Ee, yani şu anda ancak onunla eşleyebilirim. Bakalım arkadaşlar, bir onunla ben deneyeyim. Ee, bir sonraki videomda da neden diğer e, kuluçkada, yani kuluçkadaki dişlerimi kaldırdığımı anlatacağım. Ee, bugünlük benden bu kadar. Vallahi videoyu çok güzel başladık ama kötü bitti sonu. Umarım e, diğer durumlarımızı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.